Herkese merhabalar arkadaşlar. Artık bu serimizin son videosuna geldik. Bu videomuzda da şöyle footer kısmımızı yapacağız. Daha öncesindeki, yani bundan bir önceki videoda iletişime geçti. Yani iletişim kısmımız vardı. Bu bölümü yapmıştık. Şu anda da son olarak footer kısmını yapıp artık video serisini bitireceğiz. Şimdi hemen footer kısmımızı yapmaya başlayalım. Ya biraz daha şöyle değil, hani ne derler, incik cincikli bir şey olduğu için aslında zor değil. Bir tık uzun sürebilir. Ona göre izlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi öncelikle diyorum ki bunu footer diyorum. Class vermemize gerek yok. Footer daha öncesinde hep section'dan açıyordum. Şu anda footer diye bir div açtım. Diyorum ki bunun içerisine her zamanki gibi inner alt footer. Class'ımı açtım. Footer'dan sonraki en genel divim inner alt footer olacak. Bunun altına hemen diyorum, tahmin etmişsinizdir, child alt footer dedim. Class'ımı açtım, kapattım. Şimdi geliyorum. Hemen bakalım. Ne varmış burada? Hakkımda linkler, iletişim, haberlere hızlı ulaş diye 4 bölümden oluşuyor burası. Yani ne olacak o zaman benim? 4 tane farklı divim olacak. Öncelikle şu hakkımda kısmından başlıyorum. Diyorum ki ne var? Pardon. Şurada bir yani H etiketi var. Başlık etiketi var. Altında bir paragraf etiketi var. Burada da 4 adet de logomuz var. Bu hakkımda bölümünden başlıyorum. Diyorum ki H3, çok boşluk vermişim. Şöyle yapalım. Böyle yapsak daha iyi olacak. H3 dedim. Hakkımda dedim. Hemen altına geliyorum. Diyorum ki bir paragraf etiketi var. Geldim, şunu kopyaladım. Yapıştırdım. Bunun altında da bir UL olacak. Buna da bir class vereceğim. Class diyorum ki footer alt social diyelim. Bunun altına da li'lerimi ekleyeceğim. Li diyorum ki Bir A'larımı ekliyorum. Bunun içerisine DS vereceğim. Burada da Font Awesome'dan logolarımı çekeceğim. Daha öncesinde ben not almıştım arkadaşlar. Şöyle hemen diyorum ki e class diyorum. Bunun içerisine fab boşluk fa tire Facebook dedim. Şimdi bunu geldim, kopyaladım. Bunları tek tek yapacağım. Şurada fazladan boşluk verdik. Yazıyorum. Twitter, Instagram ve son olarak da YouTube. Bu bölümümüzün HTML kısmı şu anda tamam. Geldim buraya. Şöyle kopyaladım. Yapıştırdım. Bunları genel olarak birçok özelliği aynı olacağı için aynı child'lara vereceğim. İçerisindeki child'lara farklı class'lar vereceğim. Genel özellikleri aynı olduğu için hepsine child footer diye bir divin içerisine alıyorum ve aynı class'ın ismini veriyorum. Şimdi bu bölüm tamam demiştik. Hemen geldim. Şöyle ben burayı komple silme taraftarıyım. Şu H3 kalsın. Geldim, diyorum ki ne vardı burada? Linkler vardı. Linkler dedim. Bunun altına indim. Bunun altında ne varmış? Etiketler, yani li etiketleri varmış. Buna diyorum ki ul class <clears throat> kolay linkler, yani quick adlı yani hızlı linkler dedim. Buna da li etiketlerini açtım. Bunlara da diyorum ki içerisine yine A vereceğim ve her birisinin içerisine o bölüme gitmesi için şöyle yazıyorum. Ana sayfa. Yani burada yazılımlara tıkladığımızda yazılımlara gidecek. Sertifikalarıma tıkladığımızda o bölüme gidecek vesaire. Bundan dolayı böyle yapıyorum. Şöyle ID'sine bu şekilde yazıyorum. Bunların ismi zaten belli. Ana sayfa. Bunu kopyaladım. Yapıştırdım, yapıştırdım, yapıştırdım. 4, 5 adet sanırsam 1, 2, 3, 4, 5. Tamam.
Evet, bunları da yazdık. Bu bölümümüz de bitti. Geldim burayı tekrardan kopyaladım. Buraya yapıştırdım. Burada ne vardı? İletişim var. Burada logolar var, yazılar var. Hemen buna göre de bir oluşturalım HTML'lerimizi. Kopyaladık. Hemen bunun altına geldim, diyorum ki şuraya iletişim. Şurada iletişim yazıyordu. Tamam. Buna da diyelim şöyle bir yine UL etiketi açacağım. Footer alt contact dedim. Bunu şöyle değiştireyim. Yine bir li açıyorum. Yine içerisine A veriyorum. Bunun içerisine A vermeme gerek yok. Bunlar link halinde değil. Şöyle buna şunu diyebiliriz. Buraya logolarımı çekeceğim. Yine font arasından. Yanına da direkt yazılarını yazacağım. O şekilde yapalım. Diyorum ki i dedim. Buna bir class verdim. Tabi bu class'ı da hemen yazıyorum. Diyorum ki F A S F A map market alt. Hemen geldim. Şuraya yazıyorum ki Bursa Yıldırım. Kalan kısımlarını hızlı bir şekilde yapıyorum. CTRL. Bu bölümde <clears throat> tamam. Sıra geldi şu kısmı yapmaya. Yine burayı kopyaladım. Yapıştırdım. Child footer. Bunun başlığı da haberlere hızlı ulaştı. Buna da ne yazalım? Şöyle diyelim ki bir form açalım. Bir formun içerisinde de bir input olsun. Burada da bir input daha olsun. Buna da submit verelim. O zaman geliyorum. Şu li'yi kaldırayım. Önce bir form açayım burada. Form action'ına DS verdim. Altına geldim. Bir input açtım. Input email olsun. Şöyle placeholder'da placeholder email yazsın. Bunun altına da hemen geliyorum. Bir input daha açıyorum.
Input dedim. Buna type submit olsun. Bir de buna value vereceğiz. Value'su gönder olsun. Tamam. Ki bu kısmımız tamam. Yani HTML ile işimiz bitti diyebiliriz. HTML ile. Bir kaydedelim. Bakalım ne olmuş. Geldim. Yani hani güzel bir görüntü şu anda yok. Tabi bunu düzelteceğiz. Stil vererek bunları düzelteceğiz. Şunu da yanlış yazmışız. Phone yapalım. Kaydettim. Geliyorum style CSS'ime. Footer kısmına geldim. Öncelikle diyorum ki bir footer yazacağım. Yani footer. Footer'a veriyorum. Diyorum ki bir arka planımız var. Ben direkt background olarak veriyorum. Diyorum ki açtım. Pardon. Koydum. 20, 24, 29, 2'deydi. Bunu verdim. Daha sonrasında bir padding vereceğim buna. Büyük bir padding olacak. Diyorum ki yukarıdan 60 piksel olsun. Aşağıdan 0 olacak. Soldan 20 piksel olacak. Sağdan 0 olacak. Tamam. Yukarıdan, sağdan, aşağıdan, soldan. Yanlış telaffuz ettim. Böyle yaptık. Color FFF diyorum. Renk. Yazı renkleri FF yani beyaz olacak. Sonra diyorum ki onun altındaki en genel divimiz vardı. Artık ezberledik. Inner alt footer. Parantezimi açtım, kapattım. Bunu diyorum ki hemen display flex diyorum. Yan yana dizeceğim bunları. Kaydettim. Bakın yan yana dizdik bunları. Artık şunu bir ortalayalım. Bir genişlik vereceğiz. Bir de ortalayacağız. Diyorum ki hemen yani klasik yaptığımız şeyleri biliyorsunuz. Flex wrap wrap diyorduk. Taştıktan sonra aşağı alması için wrap. Sonra justify content space between veriyorduk. Aralarındaki boşluk için. Bunu da verdik. Align items dedik. Bunu flex start diyeceğim. Şöyle. Yani en üste göre dizmesi için flex start diyorum. Bunu yine en sonda bir değinebiliriz. Normal yazmaya devam edelim. Margin 0 auto dedik. Yukarıdan aşağı 0. Ve width de 80 yüzde. Kaydettim. Bakın böyle bir görüntüyü oluşturduk bile. Artık. Bundan sonrası tek tek Stillendirmeye geçiyor biliyorsunuz. Hemen gidiyorum, ben diyorum ki <coughs> şu child footer dedik. Bu en genellere nokta genelde engellerine veriyorduk. Flex base veriyorduk değil mi? Nokta child footer flex basis diyorum ve buna da 24 yüzde diyorum. Kaydettim. Tamam, problemimiz yok. Biliyorum ki şimdi child footer'ın altındaki H3'lere, H3 etiketleri yazdık ya. Bunların başlıkları. Bunlara diyorum ki sadece bunun altında, bunların altında biraz boşluk olsun. 20 piksellik. Kaydet dedim. Yani şöyle boşluk vermek için yaptım bunu. Sonrasında geliyorum. Child footer'ın altındaki kopyaladım. Footer alt social la geldim. Diyorum ki display flex. Display flex. Justify content start diyorum bunda. Start yazalım. Ve margin top vereceğim. Yani alt üst üste dizdiğimizde bir problem yaşamamız için dedim. Gördüğünüz üzere. Şunları yan yana dizdi. Şunla bunun üstünde boşluk olması, az önce yanlış söyledim. Bunları yan yana dizdik ve üstünde boşluk var şu anda, bakın gördüğünüz gibi. Bunun için de margin top verdik. Geliyorum bu sefer bakın şöyle yapacağım. Child footer'ın altındaki UL li. Bakın aralarındaki boşlukları hemen ayarlayacağız şimdi. Flex basis diyeceğiz. Flex flex tire basis dedim. 15 yüzde dedim. Ve hemen altına indim. Bu sefer A'ya vereceğiz. Değil mi? Li'nin içindeki A etiketine vereceğiz stilimizi. Buna da diyorum. Bunda bir şey yok zaten. Color vereceğiz. Çok kolay. Color FFF. Seçtim. Kaydettim. Gördüğümüz gibi.
Neredeyse bitti bile, değil mi? Çok az kaldı. Bakın arkadaşlar. Şimdi biz ne yaptık? Anlatayım. Şimdi ben, tamam mı? Child footer diye bir en genel div yazdım. Tamam mı? Pardon, class yazdım. Çünkü bunların ortak olduğu şeyler var. Değil mi? Yani bunlar bakın yapısı birbirine çok benziyor. Ortak olduğu şeyler var. Bakın yazıları olsun, değil mi? Sıralanışı olsun. Bunların ortak olduğu bir sürü şey var. Bunların ortak olduğu bir sürü şey var. Ben de bu yüzden genel bir class verdim. Hepsinde geçerli olması için class'ın amacı bu zaten, biliyorsunuz. Genel olanları işledim. Şimdi yavaş yavaş kendi içerisinde ne olacaklarını, hani ayrıca farklı özellikleri var. Bununla bunun arasında boşluk var. Bakın bunun tipi buna benzemiyor bu şekilde. Olan hemen bunlara da stil vermeye devam ediyorum. Şimdi en son U, L, L, A dedik. Geldim. Burada ne yapmışsınız? Bakın gördüğünüz gibi hızlı linkler. Bu bölüm. Hemen geliyorum. Diyorum ki stillendirme nokta dedim, yapıştırdım. Bunda ne var? Öncelikle bir display flex var. Tamam mı? Display flex. Ve flex direction column var. Tamam mı? Bu da tamam. Geldim. Kolay linklere, hızlı linklere. Kaydettim. Yani pardon, kopyaladım, yapıştırdım. Li dedim. İçerisindeki A ya hover diyorum. Üzerine geldiğimizde ne olacak? Text decoration underline olacak. Üzerine geldiğimizde altına çizgi çekecek. Bu. Yani çok basit. Yani border bottom'a da link ve renk vererek yapabilirsiniz. O da olur. Birkaç yöntemi var. Bu kısım tamam. Şimdi burayı kaydettim. Hemen geliyorum onun yanındaki footer contact kısmına. No, nokta footer alt contact dedim. Boşluk bıraktım. Li boşluk bıraktım. I. i'ye vereceğiz. Arasında bir boşluk vardı. Bakın bununla bunun arasında bir boşluk olması lazım. Hemen çok kolay bir şekilde margin right 5 piksel. Kaydettim. Bu bu kadardı. Zaten başka bir şey yok. Hemen geldim altına. Diyorum ki nokta child Nokta child alt r yazamadım. Footer altındaki form. Parantez açıyorum, kapıyorum. Buraya geldi sıra. Forma display flex diyorum ve diyorum ki flex direction column. Alt alta duracak ya bunlar. Column diyorum. Daha sonra geldim, bunu kopyaladım. Formun, yani form en geneli oluyor. En geneline verdim. Yapıştırdım. Form dedim. Formun içerisindeki input diyorum. Input'ta da bakalım. Şöyle bir padding'imiz var. Bir margin'imiz var. Bir margin bottom'ımız var. Aralarında boşluk var. Border radius var. Değil mi? Sonra bakalım. Başka ne var? Ne verebiliriz başka? Background var. Arka plan. Şu anda bu. Yani aklıma gelen bu. Şöyle focus vermişiz buna. O zaman focus verdiğimizde, yani üzerine tıkladığımızda kenarlık rengi verdiğinde ne oluyordu? Demek ki biz bunu border'ını none yapacağız önce. Border olacak. Üzerine geldiğimizde, fokusladığımızda bir border çıkacak. Tamam. Şimdi bunu yazdım. Buna ne dedim? Önce bir padding vereceğim. Padding verdim. 8 piksel kadar olsa yeter buna. Margin bottom diyorum. Margin bottom arada 10 piksel olacak. Border radius veriyorum. Bu da daha öncesinde 25 piksel vermiştik. Background vereceğim. Background'da şöyle şu rengi vereceğim. Daha önceden kullanmıştık. Ve border'da border none diyorum. None dedim. Bu tamam. Şimdi buna diyorum ki yani fokusladığımda olacak şey. Kopyaladım, yapıştırdım. Üst üzerine iki nokta koydum. Focus dedim. Zaten fokusladığımda rengi değişecek sadece. Bu şekilde. Bunu kaydettim. Bu önceden yaptığımdı.
Şöyle bakalım. Şimdi burada olmayan bir şey. Bir background verdik, border radius verdik, padding verdik. Form input dedik. Yanlışını kopyalamışız. Child footer diyeceğiz. <laughs> Quick link demişiz. Evet, yani çünkü hiçbir şey olmamıştı. Hiçbir verdiğimiz çalışmamıştı. Bakın bu şekilde şu anda tamam dedi. Şuna da hemen diyorum ki child footer kaydettim. Tamam, problemimiz yok şu anda. <clears throat> Şimdi geldik. Bunu kopyaladım. Yapıştırdım. Input'un last child'ı. Bunu daha önce kullanmıştık. En son elemanı. Geliyorum buna diyorum ki buna bir background verelim. Background'ı şöyle çok çok fazla kullandığımız bir renk zaten projede. Margin 0 diyorum. Margin 0 yapacağız. Border 1 piksel solid ne yapacağız? 24 CAAC yapıyoruz. Çünkü üzerine geldiğimizde kenarlık görünecek. Background'ı görünmeyecek. O yüzden yine aynı renk veriyorum. Geldim. Renk verdim. Color. Şöyle verelim elle. Uğraşmayalım. Veremedik. Renk de verdim. Ve üzerine hover vereceğimiz için transition veriyorum. Da 3 saniye olsun. Şimdi gördüğümüz üzere şöyle göremedik. Görelim. Bu şekilde oldu. Son bir hover olayımız kaldı arkadaşlar. Artık projemizi burada bitiriyorum. 2 nokta diyorum. Hover diyorum. Ve parantezi açıp kapatıyorum. Background artık son iki kod bloğu diyebiliriz. Background transparan ve border 1 piksel solid ve 24 AAC. Kaydettim. Ve bakıyorum projeye. Şimdi Gördüğümüz üzere arkadaşlar projemizi yani elhamdülillah diyelim sağ salim bir şekilde bitirmiş olduk. Tüm alanları tek tek yaptık. Sizlere de adım adım anlattım. Bundan sonra aslında bir de responsive var. Bunu çekmeyi düşünmüyordum. Yani düşünmüyorum şu anlık ama yani yorumda bir yazın. Bakalım. <laughs> Yorumda isterseniz isteğinizi yazın. Olmadı. Responsive bir videoda bir responsive de çekelim. Güzel bu şekilde görünsün. Yani şöyle. Tabii yapamadım. F12'ye basalım. Bu şekilde yapalım. Şöyle. Yani şöyle görünecek. Telefon. Yani güzel olur. Şöyle yapalım. Ortalayalım. Bence. Bunu da şöyle yapalım. XL dedik. Çok problem değil. Yani mobil kısmını da ben yazmıştım. Hani mobilde yapabiliriz ama bu sizin şeyinize bağlı. Hani isteğinize bağlı. Bir yorumlarda belirtin. Yorumlarda istiyorum derseniz, yani çok kişi olursa responsive kısmında çekerim ben. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.